Merhaba gençler, üç dört beş T Y T Matematik soru çözümüne devam ediyoruz. Evet, artık oran orantıyı yavaş yavaş bitiriyoruz. ÖSYM tadında ikinci testindeyiz. Hemen birinci soruyla başlayalım. Ne diyor? Ümit, kalan telefon kullanımını gösteren aşağıdaki reklam ekranında verilen dört eş parça bölünmüş daire halkanın kırmızı kısmında kalan, beyaz kısmında ise kullanılan dakikaları göstermekte ve kalan dakikaları halkanın içerisinde yazmaktadır. Yani buradan ben ne anladım? Bunun bin beş yüz dakika operatör için kalmış, diğer operatörde x dakika kalmış. Ümit tarifesinde operatör içi ve diğer operatörü olan tüm konuşma süresi sırası beş ve altı ile orantılı. Dikkat et, bunun bin beş yüz kaldığına göre bunun tümü nedir? üç bin dakika mıdır? Hocam nereden buldunuz üç bin dakikayı? E dikkat et, yarısını kullanmış, yarısı kalmış. E, buna orantı demiş. üç bin kimle orantılı? üç bin. E, dikkat et, beş ile orantı. Bunu bilmiyorum. Bunun tümü ne olsun? Tümü Y olsun. Y kimle orantılıymış? altı ile orantılıymış. Şimdi ben buradan işlemler yapıp y'yi bulalım bakalım. İçler dışlar çarpımı yaparsam beş çarpı y dediğim ifade altı çarpı üç bine eşit olması lazım. beşe böldüm bir, beşe böldüm altı yüz mü? E o zaman y buradan kaç çıkar? Yanlış görmüyorsam üç bin altı yüz çıkar. Yani buranın tüm üç bin altı yüzmüş. E dikkat et, bu adam bir parçayı kullanmış. O şöyle diyebilirsin. dört parça üç bin altı yüz ise e, kaç kalan dakikası şu üç parça değil mi? üç parçası nedir diye sorarsa x dersin. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsan üç çarpı üç bin altı yüz eşittir dört çarpı x mi olur? Buradan ne yapalım? Sadeleştirme yapalım. dörde bölersem bir, dörde bölersem dokuz yüz, üç ile dokuz yüz çarparsam x buradan kaç çıkar? Yanlış görmüyorsam iki bin yedi yüz çıkar. Evet, birinci sorunun cevabı D şıkkı çıkıyormuş. Evet, bir hallettik. Hemen ne yapalım? Zaman kaybetmeden ikiye geçelim. ikide ne yapmış? Bize bir kural uydurmuş. O kurala göre soruyu çözelim. Üçgen yukarı doğruysa şöyle uygula demiş. Yani x'in y'ye oranı, y'nin z'ye oranı. Üçgen aşağı doğruysa ne diyor? A'nın c'ye oranı, c'nin b'ye oranı şeklinde bir kural uydurmuş. Peki bu kurala göre bakacak olursa nasıl bakarım? Şurada. Bu üçgen yukarı doğru sekizin x'e, x'in y'ye oranı. Bunu bu şekilde yazarsın. Hatta içler dışlar çarpımı yaparsan x çarpı x dediğim ifade sekiz çarpı y'ye eşittir. Bu elde. Şimdi öbür kuralı bu bakalım. Öbür kural neydi? Üçgen aşağı mı? Bunun buna, şunun şunaydı. Yani x'in bire, birin y'ye. İçler dışlar çarpımı yaparsam x çarpı y dediğim ifade kaç çıkar? bir çıkar. Şimdi benden x'i soruyor. Benim y ile işim yok. O zaman şunu karşıya at. Y dediğim ifade bir bölü x mi olur? Tamam. Bunu götürüp buradaki y yerine yaz. X x'i çarparsam x kare eşittir sekiz çarpı y yerine bir bölü x diyorum. Bu x karşıya nasıl geçer? Çarpılarak mı geçer? Dolayısıyla burası x küp eşittir sekiz çıktı. E neyin küpü sekizdir? ikinin küpü sekizdir. Dolayısıyla x dediğim ifade kaç çıkar? iki çıkması gerekiyor. Cevabımız A şıkkı çıkıyormuş. Evet. Bunu da hallettik. Geçelim mi bunda? Geçtim gitti.
üç. Aşağıda gösterilen eşit büyüklük parçadan oluşan ve paketin bir kısmı açılmış olan üç çeşit çikolata paketi her birinden yüz yirmi gram. Bak her biri yüz yirmi grammış. Çikolata bulunmaktadır. Fındıklı ve sütlü. Fındıklı ve sütlü şu ikisi. Çikolatanın paketin içinde kalan kısmının ağırlıkları sayısı iki ile üç ile orantılı olduğuna göre fıstıklı çikolatanın paket içinde kalan kısmının ağırlığı. Şimdi şurada x, x, x diyeceğimi düşünsem. Burada ne kadar kaldı? yüz yirmi eksi dört x kaldı değil mi? dört x'i açılmış. Peki bu yüz yirmi eksi dört x kimle orantılıymış? Bakıyorum soruya, iki ile orantılıymış. Bölü iki yazdım. Öbürüne bakacak olsam burası x, x, x. Ne kadar kaldı içinde? yüz yirmi eksi üç x mi? Bu yüz yirmi eksi üç x kimle orantılıymış? Bakıyorum soruya. Bu da üç ile orantılıymış. Buradan x'i bulursan soruyu bitirirsin. Yapalım içler dışarı çarpımı. üç yüz altmış eksi on iki x. Burası iki yüz kırk eksi altı x olur. Eksi on iki x'i tutup buraya atarsam, iki yüz kırkı da buraya atarsam burada ne çıkacak? üç yüz altmış eksi iki yüz kırk eşittir burası on iki x eksi altı x olur. Burası yüz yirmi mi olur? Burası altı x mi olur? X buradan kaç çıkar? yirmi çıkar. Tamam, bunu bulduk. Şu çikolatanın dikkat et, şurası açılmış, yirmi açılmış. Bana onu sormuyor. İçinde kalan kısmı soruyor. O zaman ne yapacaksın? yüz yirmiden yirmiyi çıkaracaksın. Geriye kaç kalır? İçinde yüz gram kalmıştır dersin. Evet. Bu soruyu da bu şekilde ne yapmış olduk? Çözmüş olduk. Geçelim diğer soruya. Geçtim bile. Evet. Dördüncü soru ne diyor? A, B, C, D ve K gerçel sayıların oluşturduğu tüm ikili orantı için eşitlik sağlanmaktadır. Şöyle bir eşitlik varmış. Bu eşitlik sağlanıyormuş. Ben bunu daha önceki sorularda da kullandım mı? Kullandım. Ne demiştim? Oranları belli bir sayıyla çarpmak, çarptıktan sonra toplama çıkarma yapmak orantı sabit olan K'nın sonucunu değiştirmezdi. Burada da onu söylemiş. Yukarıdaki eşitliği ben buna göre kullanmak istiyorum. Tamam mı? Önce kullanalım bakalım. Bir de ne diyor? M ve N yerine kaç alıyor? iki, üç alıyor. Kullanırsak bu nasıl bir şey çıkacak? Şu dediklerini yaparsak. Şimdi iki çarpı altı artı üç çarpı dokuz bölü burası iki çarpı x artı üç çarpı y eşitmiş k'ymış değil mi? Buradan ne çıktı? iki kere altı on iki. Burası on iki artı yirmi yedi bölü iki x artı üç y eşittir k çıkıyormuş. Tamam, bunu buldum. Normalde adamın kullanması gereken şey buydu. Şimdi ama o ne yapmış? Yanlış bir şey yapmış. Yanlış formül kullanmış. Şu formülü kullanmış. Ama yine doğru bir şey bulmuş formül kullan. Peki bunu da kullanacak olsam bu nedir? Kullanalım. Dikkat et, M yerine iki yazıyordum. iki çarpı altı artı iki çarpı dokuz aşağı bu kez üç. üç çarpı x artı üç çarpı y. Bu da ne bulmuş? K eksi bir bulmuş. on iki burası on iki artı on sekiz bölü üç x artı üç y eşittir k eksi bir.
Tamam, bunu bulduk ve bana buradan bu eşitliklerden x ile y'yi bul ve x artı y kaçtır diye soruyor. Peki burada işlem biraz karışık. Ne yapalım? İşlemi biraz sadeleştirelim. Nasıl sadeleştirebiliriz? Şimdi ben şu eşitliği biliyor muyum? Bak şuradaki dikkat şu eşitliği. altı bölü x kime eşittir? dokuz bölü y'ye mi eşittir? İçler dışlar çarpımı yaptığım işlem altı y eşittir dokuz x olur. Değil mi? E, sadeleştirme yaparsam üçe böl iki y, üçe böl üç x olur. Ben bunu nasıl yorumluyordum y'ye ve x'e? Y'ye ben üçün bir katı desem, o burada olmayan harf ne var? T var. üç t desem, x'e de ne demem lazım? iki t demem lazım. Bak artık soruyu tek değişkene ne yapabiliyorum? İndirgeyebiliyorum. Şimdi düşün, x var, y var, bir de k var. üç tane bilinmeyen var. Çözerken çok zorlanırsın. Peki soru buraya unutma, en son sana ne soruyor? beş t nedir diye soruyor. Şimdi bunları şu bulduğum iki dikdörtgende eşitliklerde yerine yazacağımı düşünürsem. X, x iki t'de, bak şuraya iki t yazacağım. Dikkat, şuna iki t. Şuna kaç t yazacağım? üç t yazacağım. Birinci eşitliği yapacak o zaman. Birinci eşitliği şöyle şuraya göstereyim. Birinci eşitlik ne olacak? on iki, yirmi yedi, otuz dokuz olacak. Aşağısı dört t artı dokuz t olacak. Eşitmiş K'ymış. Buradan ne çıkacak? otuz dokuz bölü on üç t eşittir K çıkarsa K dediğim ifade on üçe sadeleştiren üç bölü T çıkar. K'yı böyle bir şey bulduk. Şimdi öbür eşitliği kullanacak olursam, yani öbür eşitliği yine T'li m'li bir şekilde bulmam lazım. Şu eşitliği. Şunu da şöyle oklarla gösterip karışmasın. Yukarısı on iki, on sekizde otuz çıkar. Bak şu x'e ne yazıyordum? X'e iki t yazıyordum. Y'ye de üç t yazıyordum. Yazarsam burası ne çıkacak? E, altı t artı dokuz t çıkacak. Eşittir K mı? Değil mi? Doğru yaptık. Tamam. Buradan ne çıkacak? otuz bölü on beş t K değil. Bu neymiş? K eksi birmiş. Aman ha. Bu hatayı yapma sakın. Burası K eksi bir çıkacakmış. O zaman burada K eksi bir mi çıkacak? Yani burada ne çıktı? iki bölü T K eksi bir çıktı. Tamam. Bu da cepte. Şimdi iki tane şey buldum ya. Ne yapalım? Benim amacım T'yi bulmak. Yani K ile bir işim var mı? K ile bir işim yok. O zaman K'yı eşitliğini yazalım. K neydi? üç bölü T mi? Şimdi şurada dikkat et. İyice karıştı ha. Burası iki bölü T. K yerine ne yazabilirim? üç bölü T eksi bir yazabilirim. Şu eksi biri buraya attığımı düşünsem, iki bölü T'yi de buraya attığımı düşünsem bir eşittir üç bölü T eksi iki bölü T. Buradan ne çıkacak? bir eksi T de bir bölü T çıkar. T de buradan kaç çıkar? T de bir çıkar. E, T'yi bir buldum. E, bana beş T'yi soruyordu. Dolayısıyla cevabım beş çarpı birden beş olur. Yani cevabımız B şıkkı çıkıyormuş. Evet, karışık bir soruydu. Umarım anlamışsındır. Anlamadıysan zaten ne yapıyorsun? Yoruma yazıyorsun. O zaman ben ne yapıyorum? Geçiyorum buna.
Şimdi buna bakalım. Özdeş dört kırmızı, özdeş üç sarı ağırlık özel tasarlanmış bir terazinin kefelerine çekirdek gibi yerleşiyor. Bu terazide aşağıda bulunan kefelerdeki toplam kütlenin diğer kefedeki toplam kütle oranı belirlendiğine göre çekirdek durumu yaşanırken A ve B ağırlıklarını yer değiştirirse terazi ibresinin gösterdiği sayı hangisi, aşağıdaki hangisi olur diye soruyor. Şimdi bakalım. Dikkat et, oranıymış değil mi? Aşağının yukarı oranı. Aşağıda ne var? Ben üç tane kırmızı görüyorum, bir tane de sarı görüyorum. Bunun şunun oranı bir tane kırmızı, iki tane sarıya oranı kaç çıkıyormuş? Şurada oranı göstermiş. iki mi çıkıyormuş? iki çıkıyormuş. Ne geliyor aklıma? İçler dışlar çarpımı yapmak gerekiyor. Yapalım içler dışlar çarpımı. Yaparsam üç kırmızı artı bir sarı eşittir iki kırmızı artı dört sarı mı olur? Atarsam buraya kırmızı, atarsam buraya üç sarı olur. Demek ki kırmızı kütle sarının kaç katıymış? üç katı, üç katıymış. Peki ne yap diyor? A ile B'yi yer değiştir diyor. Yer değiştirsek bak ne olacak? Burada üç tane sarı olur. Burada da dört tane kırmızı olur. Peki dört tane, bir kırmızı üç sarı, dört kırmızı olur. on iki sarı olur. Peki bize bu ibre neyi gösterirdi? Oranı mı gösterecekti? O zaman ne yapacaksın? on iki sarıyı gidip üç sarıya bölersen oran kaç olduğunu göstermiş olsun. Peki on iki sarı üç sarıya bölersen ne olur? dört. Demek ki sen yer değişikliği yaptığında ibre kaçı gösterecek? Şuradaki dördü göstermesi lazım. Cevabımız D şıkkı olur. Evet, bu soruyu da bu şekilde ne yapmış olduk? Çözmüş olduk. Geçelim diğer soruya. Geçtim. iki bin on dokuz T Y T çıkmış bir soru. Bakalım ne diyor? Her birinde eşit miktarda süt bulunan iki şişe, iki şişeden birincisindeki süt sütün tamamı özdeş boş bardaklardan üçünü ve özdeş boş fincanlardan birini, ikinci, ikincisindeki sütün tamamı ise boş bardaklardan ikisini ve boş fincanlardan üçünün tamamını doldurmaktadır. Aynı miktar süt bulunduran üçüncü bir şişedeki sütün tamamı boş fincanlardan kaçını tamamen doldurur diye soruyor. Şimdi bu süt, dikkat et. Bir fincana F, şey, fincanı diye o mu fincan? O bardak değil mi? Şöyle bardakları B ile göstermişsem, fincana F ile göstermişsem. Burada ne anladım? üç tane bardak artı bir tane fincan sütü dolduruyormuş. E burası bir, iki, üç bardak bardak. Buradan da ne anladım? iki tane bardak artı üç tane fincan yine eşitlik oluyormuş. Peki, peki, peki. Bunu buraya attığımı düşünsem, bunu da buraya attığımı düşünsem ne olur? Burası üç bardak eksi iki bardak olur. Burası üç fincan eksi fincan olur. Yani bir tane bardak ne olur? iki tane fincan mı olur?
Tamam, bunu buldum. Aynı miktar süt bulunan üçüncü bir şişedeki sütün tamamı boş fincandan kaçını tamamen doldurur? Şimdi bir yeri kullanmam lazım. Nereye kullanayım? İster yukarı ister aşağıya kullan. Bak burayı kullanacak olursam. Burası ne? iki bardak artı üç fincan mıydı? Şimdi benim hepsini fincan olarak yazmam lazım. Bardakla bir işim yok. Peki bardak neydi? iki fincan. Bunu yerine yazarsam iki çarpı iki fincan artı üç fincan diyebilirim. Bu dört fincan artı üç fincan yazabilir miyiz? Yazarız. Yani kaç fincan olur? yedi fincan olur. Demek ki süt şişesi kaç fincanı doldurmuş? yedi fincanı doldurur diyoruz. Evet, böylelikle bu testi bitirmiş oldum. Bir dahaki testte görüşmek üzere. Kendine iyi bak.